Selamünaleyküm biraderim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle PES videosu çekiyorduk. Size söz vermiştim, gelmiyordu. Çünkü hesabımı kaybetmiştim. Hesabımı daha iyi yaptım. Sizlerle birlikte şimdi daha iyi bir maç sunduracağım. Bunda arkadaşlar kapışma yapıyoruz. Kimle kime? Ronaldo'yla Messi kapışması, penaltı. İlk bir bari bir topumuzu açalım. Gold Ball'dan tabii ki gold top gelir. Ve kim gidiyor? Jordan gençti Trize. <clears throat> Videoda da bari bir siyah tutturaydık, iyi olurdu be. Şöyle bir bakın. Yedeklerim böyle yaptım. Go. Çok güzel bir kadroya sahibiz. Şimdi arkadaşlar kapışma Ronaldo Messi serbest antrenman dedik. Arkadaşlar diğer futbolcularımla kapıştıracağım. İsterseniz o kadroyu gösterdiğim yerde bir durdurup da kimle kime kapıştırmak kapıştırmak şey yaptığımı konuşamadım. Kapıştıralım, yorumlarda yazabilirsiniz. Ve şimdi ilk Messi ile sağ alt köşe, sol alt köşe, sağ üst köşe, sol üst köşe, bir de ortaya vuracağım. İlk şutumuza başlayalım. Sağ alt köşe. Messi. Messi vurdu ve gol. Tamam anne bir dur. Şimdi Messi. Sol alt köşe. Aman ya Rabbim. Çok güzel uzandı kaleci o köşeye. Şimdi sağ üst köşe deneyeceğiz bu sefer. Vurdu Messi. Gol attı. üçte iki gidiyoruz arkadaşlar. Messi üçte iki. Tamam. Arkadaşlar bu sayılmıyor. Arkadaşlar. Ve gol. dörtte üç.
Hemen telefonumu alayım. Hadi.
Ve beşte iki yaptı Messi. Evet arkadaşlar, şimdi Ronaldo'yu geçtim. Yine sağ alt, sol alt, sağ üst, sol üst atacağım. Şimdi Ronaldo ile gol. Bir de bir.
Şimdi sol alt köşe. Sol alt köşe. Cristiano Ronaldo. ikide iki. Of, üçte üç Cristiano and Ronaldo. Acımıyor. Şimdi Cristiano and Ronaldo ve dört, aman ya Rabbim acımıyor. Acımıyor, acımıyor. Son penaltısı Ronaldo'nun. Cristiano and Ronaldo beşte beş. Aman ya Rabbim Ronaldo. Arkadaşlar şimdi Ronaldo yendi. Şimdi Neymar and Ronaldo'yu kapıştırıyorum. Ben hemen hazırlayıp geleyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ayarladım. Şimdi Neymar'daki sağ alt, sol alt, sağ üst, sol üst. Bir de ortaya atacağım. Şimdi Neymar. Mor kafalı arkadaşlar. Ümidi, Ümidi'nin videolarını izlersiniz. Ve Neymar ilk penaltısını bir de bir yapıyor. Şimdi sol alt köşe yerden bir penaltı. Çok belli etti köşesini. Çok belli. De şimdi ikide bir gidiyor Neymar da Silva aldı Santos. Bravo. Şimdi Neymar, bu arada arkadaşlar sizin en sevdiğiniz futbolcu kim? Neymar, Messi, Ronaldo arasından yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Yorumlarınızı okuyorum. Kalp bırakacağım. Bu arada üçte iki yaptı Neymar. Ve şimdi Neymar da Silva. Neymar yine köşesini çok belli etti ama bu sefer kaleci fake atacağını sandı. Oraya vurdu. dörtte üç. Ve beşte dört. Çok klas bir penaltı. Neymar'dan şimdi arkadaşlar Ronaldo'yu geçip gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi Ronaldo ile penaltı vuruşumuzu yapacağız. Yine aynı şeyler, sağ alt, sol alt, sağ üst, sol üst, ortaya vuracağım. Şimdi Andy Cristiano Ronaldo. Andy Ronaldo bekledi, vurdu ve çok klas bir penaltı. Golü getiriyor. Bir de bir. Şimdi Ronaldo.
Köşeye. Çok sert vurdu. Bu sefer yine kaleci. Kaleci. Mükemmel uzanıyor o köşeye. İkide bir gidiyor. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Aman ya Rabbim. Üçte bir. Şimdi of, dörtte iki çok sert vurdu Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo otomatikman kaybetmiş oldu. Arkadaşlar beşte üç yapıyor ama kazanan Neymar oluyor. Arkadaşlar ama Messi ile Neymar'ı kapıştırmadık. O yüzden bir de onları kapıştıralım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. <laughs> Ne yapıyorsun abi? Video mu çekiyorsun?
Evet. Arkadaşlar bu arada abim. Neyse ben bir Messi'ye geçip geleyim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi yine aynı sağ alta vuruyoruz. Şimdi Lionel Messi. Ve gol. <clears throat> İlk penaltısını gole çeviriyor Lionel Messi. Şimdi Lionel Messi yerden bir vuruş. Şey, kaleci müthiş uzanıyor. Messi. Sayılmıyor arkadaşlar. Sayılmıyor, sayılmıyor. Sayılmıyor. Hata yaptım. O yüzden özür diliyorum. Sağ üstte vuramadım. Bu sefer sağ üst. Sağ üst. Ortası yani. Sağ üst sayılır. üçte iki. Tam burası da üst. dörtte üç. Aman yarabbim. beşte üç. Ay beşte dört. Messi arkadaşlar. beşte dört performansıyla acaba Neymar'ı yenebilecek mi? Şimdi Neymar'a geçip gelelim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi Neymar'a geçtik. Neymar da Silva. Neymar. Baktı, vurdu. Yerden bir penaltı, mükemmel bir gol. Yine aynı yerler arkadaşlar. Şimdi Neymar. Neymar vurdu bu sefer yine kaleci. Hep aynı köşeleri kurtarıyor bu arada arkadaşlar. Fark ettiniz mi?
Tamam, sağ üst köşeye Neymar. Güzel, mükemmel bir vuruş ve gol getirdi.
Hemen video mu çekiyorsun?
dört, üçte iki gidiyor Neymar. dörtte üç. Şimdi Neymar'ın bunu atması gerek. Yenmesi için turnuvayı. Ve beşte dört. Ve arkadaşlar turnuvanın galibi Neymar oluyor. Sıfır mağlubiyetle Ronaldo ile Messi bir mağlubiyeti var. Messi'nin bir beraberliği var. Messi bu turnuvanın kazanı birincisi Neymar, ikincisi Ronaldo, üçüncüsü Messi oluyor. Ve bu arkadaşlar bu tarz videoların devamını gelmesi için aşağıdan videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.